Patron, sevkiyatı yaptığımız arabadan kurtuldum. Bir sokak başına bıraktım. Mallar bende. Geliyorum.
Ziya hocam yaşıyor. Ben gördüm ya. Kimse bana inanmıyor. Hikmet Musaf çarpsın gördüm ya. Ziya hocam gördüm diyorum. Hocam. Ziya hocam. Bekleyin hocam, beni bekleyin. Ziya hocam. Hocam. Hocam yaşıyor, hocam yaşıyor. Hocam.
Çık be.
Ya dur Allah Allah.
Gençler hadi iyisiniz yine. Ahmet Hoca derse başlayacakmış bugün.
Ya sizi bilmem ama ben Ahmet Hoca'yı çok özledim ya.
Öyle mi? Ay ben de be. Ama nerede kaldı ki ya?
<laughs> Külüstürü kalmıştır yolda, gelir birazdan.
<laughs> Aynen aynen. Birazdan gelir var ya buradan böyle tin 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 ittirir arabayı bize.
Ya çirkin çıkıyor.
Oha.
Ay yoksa okula yeni bir öğrenci mi geldi ya?
Kim ki?
Ne bileyim.
Araba yanıyor yalnız.
Dik dur dik.
Çok heyecanlı.
Oğlum, bir dakika, bir dakika. Aa, Ahmet Hoca.
Has, has, has. Arabaya bak.
Bu adamda kırmızı bir külüstür. Bu ne lan?
Sus.
Bak gözlükler de yok.
Hocam saygılar.
Merhaba hocam.
Saygılar hocam.
Yürüyüşü acayip değişmiş ya.
Ay sadece yürüyüşü değişmiş. Baksana bir şekil olmuş yani gözlükler falan.
Aa, Ahmet Hocam. Ay bu ne şıklık. Bakar mısınız? Perfect olmamış mı adam?
Ay, ben aldım bu kıyafetleri Ahmet'e. Ahmet Bey'e. Yoksa bilirsiniz klasik giyinmeyi sever. Yoksa neden böyle durup dururken tarz değiştirsin? Değil mi ama canım yani? <laughs>
Kendi almışmış. Sen kendi kılık kıyafetini düzelt önce. Kakalak.
Ne demiş efendim Sokrates? Sorgulanmayan yaşam yaşamaya değer değildir efendim. 5 üzerinden 5 veriyorum.
Ne alaka şimdi ya?
Ay yani algılarını dağıtıyorum, çaktırmasın açısından böyle değişik değişik şeyler söylüyorum anlamasınlar diye. Anlasana, durumu anlamasınlar diye.
Gel Ahmet Hocam, gel.
Merhabalar.
Ahmet Hocam, yeni eğitim ve öğretim yılı hayırlı uğurlu olsun.
Evet, teşekkürler efendim. Herkese olsun, hayırlı olsun.
Çaktırmayın. En iyi programı size ayarladım. Haftada bir günde izniniz var. Nasıl?
Sağ olun. Teşekkürler.
Evet, hepinize kolay gelsin.
Sağ olun efendim.
İyi dersler. Görüşürüz.
Sağ olun. İyi günler. İyi dersler.
İyi dersler. Ahmet. Ahmet. Yani bu neden öyle soğuk davranıyorsun anlamadım ki ben.
Ya Müjgan Hanım yapmayın Allah aşkına. Herkesin içinde elimi tutuyorsunuz, sırnaşıp duruyorsunuz. Yapmayın, ben din hocasıyım. Yakışmıyor yani.
Aa, sevenler için günah yok. Öyle değil mi Ahmet? Ne demiş Ömer Hayyam?
Ya ne demişse demiş, bana ne ya?
Sevgili, biz seninle pergel gibiyiz. İki başımız var, tek bir bedenimiz. Ay öyle demiş kaytan bıyıklım.
Ben pergel mergel olmak istemiyorum. Gönye şeklinde gayet iyiyim ben ya. Bırakın beni.
Ama Ahmet, ben seni bir yıl bekledim. Lütfen kusura bakma, panik yok. Birlikte aşacağız bunu. Birlikte aşacağız. Sıkıntı yok. Bunları birlikte aşacağız. Birlikte yeneceğiz. Sen ve ben pergel gibiyiz yani.
İyi dersler, iyi dersler.
Öyle. Ahmet hocam, ben beklerim. Ahmet Bey, bir yıl beklemişim Ahmet. Ah, Ahmet.